Biz diyor yurt dışında yaşıyoruz. Burada tükettiğimiz ekmeklerde az da olsa alkol oranı var diyor. Bunun bize bir günahı var mı?
Alkol oranı varsa tabii ki günahı var. Yani orada alkolsüz ekmekler de var. Ben biliyorum, ben yurt dışında yaşadım.
Evet.
Onları çok iyi biliyorum. Alkolsüz ekmekler de var. Onlar da veya hiçbir şey beceremiyorsa, bak bu pandemi döneminde ne oldu biliyor musunuz? Pandemi döneminde hani bazen marketler falan yasaklanıyor ya.
Evet.
Yani biraz da reklam olacak. Gitti hanım un aldı ve o fırınlardan daha iyi ekmekler falan pişirdi yani.
Evet, insanlar ekmeklerini evinde yaptıklarını söylüyor.
Daha lezzetli, daha leziz falan. Buna da biraz iltifat olsun, beni dinliyordur belki. <laughs>
<laughs> Eline sağlık diyelim biz de hocam.
Eline sağlık. Yani alternatif çözüm üretilebilir.
Alternatif çözüm üretilebilir yani hocam.
Yani alacaksın un, hamur yapmayı öğreneceksin.
Evet.
Hanımefendi değil misin? Yani ben zorda kalsam ben bile ekmek yapmayı, hamurdan ekmek yapmayı falan öğrenirim, yaparım yani.
Bir bazlama yapmayı öğrenmek lazım değil mi hocam?
Evet. Sonra bunların makineleri de var ya. Ekmek pişirme makineleri falan da var.
Evet.
Yapabilirler.